Amerika Başkanı Donald Trump'ın Gazzelileri Ürdün ve Mısır'a gönderin önerisi Ürdün ve Mısır tarafından kesin bir dille reddedildi. Trump bu planın geçici mi yoksa kalıcı bir çözüm mü olduğu sorulduğunda ikisi de olabilir ifadelerini kullanmıştı. Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi, Ürdün'ün Filistinlilerin Gazze'den yerinden edilmesine kesinlikle karşı olduğunu yineledi. Mısır Dışişleri Bakanlığı da benzer bir açıklama yaparak bu tür bir planın kısa vadeli ya da uzun vadeli olmasına bakılmaksızın kabul edilemez olduğunu ifade etti. Filistin Yönetimi lideri Mahmud Abbas ise Trump'ın açıklamalarını kınayarak Filistin halkının kendi topraklarında kalmaya devam edeceğini belirtti. Trump'ın açıklamaları bölgedeki tansiyonu daha da artırırken İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich öneriyi desteklediğini belirtti ve bunu mükemmel bir fikir olarak nitelendirdi. Smotrich planın uygulanabilirliği üzerine çalışmalar yapılacağını ifade etti. Ancak İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Smotrich'in bu tür önerilerini daha önce birçok kez reddetmişti. Hamas yetkilileri Trump'ın planını Filistin halkını topraklarından kalıcı olarak sürme girişimi olarak değerlendirdi. Hamas Siyasi Büro üyesi Basem Naim, Filistinliler Trump'ın yeniden inşa adı altında sunduğu hiçbir çözümü kabul etmeyecek, dedi. Hamas üst düzey yetkilisi Sami Ebu Zuhri ise bu tür fikirlerin daha önce de başarısız olduğunu belirterek Gazze halkının ne olursa olsun topraklarını terk etmeyeceğini vurguladı.